Esasen kaybettiğimiz şey askeri gücümüz değildir. Siyasi otoritemiz değildir. Hilafeti kaybetmeden önce biz ahirete iman zafiyeti hastalığına bulaşmıştık zaten. Ahirete iman, o muhteşem gün, o ürküten görüntü, o alevleri milyarlarca metre yükselecek kadar büyük kaynayan cehennem kazanı, gözümüzde tütmediği için yalan haram değil de mubahmış gibi oldu. Haram rızık haline bunun için geldi. Çünkü mideye inen her haram lokmanın aslında bir ateş olduğunu, ateş yediğini hissetseydi mümin acından ölürdü de asla haram bir lokma yemezdi. Biz ahiret endişesini zayıflattığımız için, kaybettiğimiz için demek istemiyorum. Kaybetmek anlamındaki zayıflatmadan dolayı halifemizi kaybettik. Cihat şuurunu bunun için kaybettik. Çünkü cihat ucunda şehitlik olan şeydi. O şehitlik de cennetti. Cennet heyecanının yerine evlerimizin bahçeleri geldiği için, köylerimizdeki tarlalar geldiği için, apartman daireleri cennetteki köşklerden daha değerli hale geldiği için, evlerimizden değil filan yere şehit olmaya çıkmak, sabah namazına dahi çıkmak zor hale geldi. Bu sebeple bugün biz ahirete imanımızı yeniden güçlü, Allah'ı görüyor gibi, huzurunda hesap verdiğim anı gözümde canlandırıyor gibi imanımızı güçlü hale getirmediğimiz sürece, bizim halifelik, faizsiz bir dünya, cihad edilen bir ortam, sabah namazının ihmal edilmediği bir yuva, eşlerin birbirini Allah'ın emaneti olarak gördüğü aile anlayışı hayal demektir.